Değerli arkadaşlar merhabalar. Yine Dünyanın Sonu programına devam ediyoruz. Bugün İsa Mesih'in birinci yüzyıldaki kiliselere yazdığı mektuplara dönüyoruz. Tabii ki bu mektuplar bizim için de bugün geçerli. Çok da önemli mesajları var her birinin. Bugün de Mesih'in yazdığı dördüncü mektuba bakacağız. Bu da Vahiy kitabında geçen Tiyatira Kilisesi. Tiyatira zamanında aslında çok büyük bir kent değildi. Bugün de Akhisar adındaki şehire gidersiniz. E, Tiyatira'dan kalma e, bazı harabelerini görebilirsiniz ama çok bir şey kalmamıştır açıkçası. E, Yuhanna'nın da döneminde çok da büyük bir kent değildi. Küçük bir kentti diğer kiliselere, diğer şehirlere nazaran. E, ama çok da önemli bir kentti. Yani esnafların kenti olarak biliniyordu. Orada pek çok ticaret, pek çok önemli iş yapılıyordu. Özellikle tekstil merkezi olarak biliniyordu. Zaten Elçilerin İşlerinde on altıncı bölümde rastlıyoruz. Lidya isminde Tiyatirali bir kadın vardır ve mor kumaş üzerinde uzmanlaşmış bir kişiydi. Bunun dışında Tiyatira'nın pek bir önemi yokmuş gibi gözükse de İsa Mesih'in yazdığı mektupların arasında en uzun mektup olarak kayda geçmiştir. İlginçtir. Bu mektubu bir okuyalım bakalım neden bu kadar uzun uzun İsa Mesih böyle dil dökmüştür onlara. Şöyle diyor: Tiyatira'daki kilisenin meleğine yaz. Gözleri alev alev yanan, ateşe, ayakları parlak tunca benzer Tanrı'nın oğlu şöyle diyor. Yaptıklarını, sevgini, imanını, hizmetini, sabrını biliyorum. Son yaptıklarının ilk yaptıklarını aştığını da biliyorum. Ne var ki bir konuda sana karşıyım. Kendini peygamber diye tanıtan İzabel adındaki kadını hoşgörüyle karşılıyorsun. Bu kadın öğretisiyle kullarımı saptırıp fuhuş yapmaya, putlara sunulan kurbanların etini yemeye yöneltiyor. Tövbe etmesi için ona bir süre tanıdım ama fuhuş yapmaktan tövbe etmek istemiyor. Bak, onu yatağa düşüreceğim. Onun yaptıklarından tövbe etmezlerse onunla zina edenleri de büyük sıkıntıların içine atacağım. Onun çocuklarını salgın hastalıkla öldüreceğim. O zaman bütün kiliseler gönülleri ve yürekleri denetleyenin ben olduğumu bilecekler. Her birinize yaptıklarınızın karşılığını vereceğim. Ama size, yani Tiyatira'da bulunan öbürlerine bu öğretiyi benimsememiş, şeytanın sözde derin sırlarını öğrenmemiş olanların hepsine şunu söylüyorum. Ben gelinceye dek siz de olana sımsıkı sarılın. Üzerinize bundan başka bir yük koymuyorum. Ben babadan nasıl yetki aldımsa, galip gelene, yaptığım işleri sonuna dek sürdürene, ulusların üzerine yetki vereceğim.
Demir çomakla güdecek onları. Çömlek gibi kırıp parçalayacaktır. Galip gelene sabah yıldızını da vereceğim. Kulağı olan ruhun kiliselere ne dediğini işitsin. Gördüğümüz gibi oldukça uzun ve ayrıntılı bir mektup. Yine her mektubun başında olduğu gibi İsa Mesih önce kendini tanıtıyor. Kendinden aslında ona bir şey hatırlatıyor. Ve bu kilise yazarken şu sözlerle başlıyor. Gözleri alev alev, yanan, ateşe ayakları parlak tunca benzeyen Tanrı oğlu şöyle diyor. Yani İsa Mesih burada yine onlara şunu hatırlatmak istiyor. Evet, sizin içinize bakabilecek güce sahip olan benim. Tabii ki bu sözler İsa Mesih'in e, görünümünden alınan alıntılardır ki bu e, Vahiy kitabının ilk bölümünde geçmiştir. Ama aynı zamanda Daniel kitabında da geçmiştir. Daniel'in onuncu bölümüne bakacak olursak orada şunu görüyoruz. Yüzlerce sene önce Rab İsa Mesih bu defa Peygamber Daniel'e görünmüştür. dördüncü ayet şöyle diyor. Birinci ayın yirmi dördüncü günü büyük ırmağın yani Dicle'nin kıyısındayken gözlerimi kaldırıp bakınca keten giysi giymiş, beline ufaz altınından kemer kuşanmış bir adam gördüm. Bedeni sarı yakut gibiydi. Yüzü şimşek gibi parlıyordu. Gözleri alevli meşalelere benziyordu. Kollarıyla bacakları cilalı tunç gibi parlıyor. Sesi büyük bir kalabalığın çıkardığı gürültüyü andırıyordu. Yani Daniel gördüğü İsa Mesih'i bu şekilde e, yazıyor ve anlatıyor. Gerçekten korkutucu bir göründü. Yani İsa Mesih'in burada yetkisini görebiliyoruz. İsa Mesih'in insanın derinlemesine, ruhun içine kadar bakabiliyor ve anlayabiliyor. Ve zaten bu mektuplarda hep şunu görüyoruz. İsa Mesih öncelikle kendi kilisesini böyle tartıyor. Karşısına alıp tek tek inceliyor ve yeri geldiğinde azarlıyor. Diyor ki bakın ben burada sizi denetliyorum. Yaptıklarını, sevgini, imanını, hizmetini, sabrını biliyorum. Yani takdir edecek çok şey vardı bu toplulukta. İsa diyor ki ben görüyorum. Gerçekten sadık bir topluluksunuz. Beni seviyorsunuz, hizmet ediyorsunuz. Bütün bunlar güzel. Aferin sizlere. Hatta diyor ki son yaptıklarının ilk yaptıklarının aştığını da biliyorum. Bu, bu da en önemli. Hani Efes Kilisesi'ne yazdığını e, hatırlayacaksınız. Orada ne dedi? İlk sevginizi yitirdiniz. Yani ilk e, bana hizmet ettiğiniz, sevdiğiniz gibi sevmiyorsunuz artık. Ama Tiyatira için bu gerçek değildi. Ne diyor? Şimdi daha çok hizmet ediyorsunuz. Şimdi daha çok sanki seviyorsunuz, bana bağlısınız. Takdir ediyorum. Ne var ki diyor yirminci ayet. Bir önemli bir şikayeti var Mesih'in. Bir konuda sana karşıyım. Kendini peygamber diye tanıtan İzabel adındaki kadını hoşgörüyle karşılıyorsun. Tiyatira topluluğunun en büyük sıkıntısı buydu.
Gerçekten e, Rabbi seven, Rab'be bağlı bir kiliseydiler ama fazlasıyla hoşgörülüydüler. Yani kilisede olmaması gereken kişileri barındırıyordu. Hoşgörüyle günahlarını karşılayıp e, orada kalmalarına, hizmet etmelerine de fırsat veriyordu. Ve bu kiliseyi içten çürütmeye başlatmıştır. O yüzden Rab ne diyor? Siz fazlasıyla hoşgörülüsünüz. Bu da sizin için kötüdür. Benim için de gerçekten bu bir sorundur diyor. Ve bahsettiği kişi kimdir burada? İzabel. İzabel eski antlaşmada adı geçen e, büyük bir kralın kızı, Ahav'ın da karısı. Onu tanımak için bizim birinci krallara dönmemiz gerekiyor. Birinci Krallar on altıncı bölümüne dönersek orada e, Ahav'ın evlendiği e, bu bayanla karşılaşıyoruz. Diyor ki birinci Krallar on altıncı bölüm ve yirmi altı, yirmi dokuzuncu ayet. Yahuda kralı Asa'nın kralının otuz sekizinci yılında Omri oğlu Ahav, İsrail kralı oldu ve Samiriye'de yirmi iki yıl krallık yaptı. Rabbin gözünde kötü olanı yapan Omri oğlu Ahav, kendisinden önceki bütün krallardan daha çok kötülük yaptı. Yani gerçekten günahla, isyanla ve e, pislikle anılan bir kral olmuştur. Nevat oğlu Yerobam'ın günahlarını izlemek yetmezmiş gibi bir de Sayda kralı Etbaal'ın kızı İzabel'le evlendi. Gidip Baal'a hizmet ederek ona taptı. Baal için Samiriye'de, kendi başkenti olan Samiriye'de yaptırdığı tapınağın içine bir sunak kurdu. Ayrıca bir aşera putu yaptırdı. Ahav, İsrail, İsrail'in tanrısı Rabbi kendisinden önceki bütün İsrail krallarından daha çok öfkelendirdi. Neydi sorun burada? Ahav İsrail ulusunun bir kralıydı. Rabbe hizmet etmesi gerekirken, Rabbe bağlı kalması gerekirken önceki bütün krallardan daha çok büyük kötülük yaptı. Ve en büyük kötülüğü neydi? Yan komşu, yani Feniki ulusun Sayda kentin kralı Etbaal'ın kızıyla evlendi. Onlar Baal'ı Baal'a tap-, taparlardı. Baal ve onun e, sözde e, eşi, e, göğün tanrıçası Aştoret'te de e, bir tapınak yapmıştı. Sunaklar yaparlardı. Bu iğrenç bir putperestlikti. Yani sanki göklerde bir karı koca varmış. Baal efendi demektir ve işte karısı e, Aştoret ve bunların tapınaklarında iğrenç iğrenç ahlaksızca şeyler yapılırdı. Ahav gitti, o adamın kızıyla evlendi ve onun inancını, putperestliğini İsrail'in içine soktu. Ve İsrail'de, Samiriye'de onun tapınaklarını yaptı. Ve Rab o kadar çok öfkelendi ki daha sonra İlyas'ın artık peygamberliği süresince ona karşı geldi. Hatırlayacaksınız, İlyas geldi, dedi ki burada artık yağmur yağmayacak. Üç buçuk yıl boyunca yağmur yağmadı, çiğ bile düşmedi.
Ahav çok öfkelendi. Her yerde didik didik araştırdı. Aradı işte İlyas'ı, bulamadı. En sonunda İlyas karşısına çıkıp ona meydan okumuştur. Birinci Krallar on sekizinci bölümde okuyoruz. Orada İlyas diyor ki bakın gerçek Tanrı kimdir? Baal mıdır? Yoksa Yahve, bizim bildiğimiz İsrail'in Tanrısı. Şöyle bir meydan okumuştur. Dedi ki siz Baal adına burada bir sunak yapın. Bir buzağı kesin. Bütün peygamberlerini çağırın, etrafında dans edin. Ne yapıyorsunuz yapın. Yeter ki Baal gökten size şimşekle, ateşle cevap versin. Siz sunağa ateşle yaklaşmayacaksınız. Baal o şimşek tanrısıydı, gök tanrısıydı. Eğer gerçek tanrıysa o zaman gökten böyle bir yıldırım düşürsün, yaksın işte oradaki kurbanı. Tabii ki Baal'ın e, peygamberleri, işte kahinleri, görevlileri hepsi toplanmış, sabahtan öğleye kadar dans ettiler. Bağırdılar, çağırdılar. Hatta kendilerine zarar vermeye başladılar. Kesmeye başladılar. Hani Baal görüp de acısın onlara. Ama ne yıldırım düştü ne de işte ateş oldu orada. Ve hepsi en sonunda bitkin düştü orada. Sonra İlyas kalktı, bir sunak kurdu. Üzerine bir buzağı kesti ve yüzünü Rab'be çevirdi. Dedi ki Rab, gerçek Tanrı sensin. Bakın hatta burada sözlerini okuyayım. Ey İbrahim'in, İshak'ın ve İsrail'in Tanrısı olan Rab, Yahve, bugün bilinsin ki sen İsrail'in Tanrısısın. Ben de senin kulunum ve bütün bunları senin buyruklarınla yaptım. Ya Rab, bana yanıt ver. Yanıt ver ki bu halk senin Tanrı olduğunu anlasın. Onların yine sana dönmelerini sağla. Peki ne oldu o anda biliyor musunuz? O anda gökten Rabbin ateşi düştü. Düşen ateş yakmalık sunuyu, odunları, taşları ve toprağı yakıp hendekteki suyu da kuruttu. Rab yanıt verdi. Harika bir şekilde gerçek Tanrı olduğunu orada gösterdi. Halk da orada bas bas bağırmaya başladı. Yahve Tanrı'dır, Yahve Tanrı'dır. Ve Baal'ın bütün o putperest e, kahinlerini tek tek oradan kılıçtan geçirdiler. Büyük bir zafer. Ahav orada anladı. Evet, gerçek Tanrı İsrail'in Tanrısı. Ama ne oldu biliyor musunuz ertesi gün? Ertesi gün on dokuzuncu bölümde bunu okuyoruz. Ahav, İlyas'ın bütün yaptıklarını, peygamberleri nasıl kılıçtan geçirdiğini İzebel'e anlattı. Karısı gelmedi bile. Karmel Dağı'na işte o e, meydan okunan olaya tanık olmadı. Ama duymuştur. İşte şu İlyas ortaya çıkmış. Bütün Baal'ın da peygamberlerini ve kahinlerini kılıçtan geçirdi. Ve şöyle demiştir İlyas'a, mesaj göndermiştir. Yarın bu saate kadar senin peygamberlere yaptığını ben de sana yapmazsam ilahlar bana aynısını, hatta daha kötüsünü yapsın diye haber gönderdi.
Meydan okumuş. Korkutmaya çalışıyor. Seni öldüreceğim dedi. Canına kıyacağım. Tabii İlyas'tan yana Tanrı var sonuçta. Rab muazzam bir mucize gösterdi. Müthiş bir zafere imza attı zaten ama İlyas can korkusuyla kaçtı diyor. Düşünebiliyor musunuz? Peygamber İlyas ne Ahav'dan korkardı, ne halktan korkardı. İnanılmaz bir şekilde dağın başında böyle bir imza, bir, bir zafere imza attıktan sonra İzebel'den korktu. İzebel tam bir cadıydı. İzebel gerçekten Tanrı'dan hiç korkmazdı ve inanılmaz bir şekilde İsrail ulusunu Rab'den uzaklaştırmaya gerçekten görev edinmiştir. Daha sonra okuyoruz İzebel'in yaptıkları başka işler de vardı. Bir keresinde Ahav bir, birinin bağını isterken adam da vermek istemediğinde üzülüyor. İzebel gidiyor adamı öldürtüyor ve malını, arsasını alıp kocasına veriyor. Yani öyle bir kadın. Gerçekten cadı gibi bir kadın. İşte İzebel'i tanıdık mı? <laughs> Şimdi vahiy bölümüne geri dönelim. Vahiy ikinci bölümde ne dedi İsa Tiyatira Kilisesi'ne? İzebel adındaki kadını hoşgörüyle karşılıyorsun. Tabii ki aynı İzebel'den bahsetmiyoruz çünkü o İzebel çoktan ölmüştür ama İzebel gibi bir kadından bahsediyor. Kim olabilir bu? Şimdi ilginçtir ki Tiyatira'nın yakınında çok ünlü bir medyumcu vardı. Büyücü bir kadın vardı. İsmi Sambote. Ve Sambote'nin orada önemli küçük bir merkezi vardı, bir ziyareti vardı. Ve özellikle bu esnaflarda olan çalışan insanlar sık sık onun yanına giderdi. Ve bu kadın onlara işte gelecekle ilgili haber verirdi, işte onlara bir takım önemli bilgiler aktarırdı. Medyumcuydu sonuçta. Tiyatira halkı onunla çok övünürdü. Tiyatira'da iş yapmak demek, esnaf olabilmek demek biraz da bu ritüellere ve bu inançlara dahil olmak demekti. Ve anlaşılan ne oldu? Bir şekilde bu kadının ya da benzeri bir öğretisi ve artık düşüncesi kilisenin içine kadar sızmıştır. Tam olarak nasıl olduğunu bilmiyoruz ama ayetin devamında ne okuyoruz? Diyor ki böylesi bir kadın var. Cadı gibi bir kadın. Dışarıdan çok güzel ama içten çürük biri var aranızda. Bu kadın öğretisiyle diyor kullarımı saptırıp fuhuş yapmaya, putlara sunulan kurbanların etini yemeye yöneltiyor. Yani e, bilemeyiz Samotre ile bir bağlantısı var mıydı Tiyatira'daki bu topluluktaki kadın e, ya da her kimse, ama şöyle belki hayal edebiliriz. Esnaflar arasında hizmet yapman mümkün değil. Orada ticaret yapman mümkün değil ve bazı kilise üyeleri ne olacak? İşte gidersek orada biraz da onu dinlersek, biraz onun yanında bulunursak ne olacak kardeşim? Sonuçta esnafız, karnımızı doyurmamız lazım. Ticaret yapmak lazım, doğru değil mi? Ve bunu hoşgörüyle karşılamaya başladılar. Oysa ki bu gibi e, tapınaklarda, bu gibi ritüellerde ahlaksızlık vardı. Putlara sunulan e, artık sunular vardı. Aynı zamanda kötü ruhlarla ilgili e, artık etkinlikler de vardı. Çünkü nerede bir medyum ya da bir e, büyücü işler yapıyorsa bunu kendi gücüyle değil de iblisin verdiği güçle, kötü ruhların verdiği ilhamla bunu yapıyor, güçle bunu yapıyor ve bu çok tehlikeli. Tiyatira'daki kardeşler ise ne olacak? Bir şey olmaz. Bilemeyiz o kadın gerçekten Samorta kilisenin içine kadar girdi mi ya da onun gibi bir başkası mı girdi ama alttan alttan kiliseyi zehirliyordu. Zehirliyordu. yirmi birinci ayet şöyle devam ediyor. Tövbe etmesi için ona bir süre tanıdım. Ama fuhuş yapmaktan tövbe etmek istemiyor. Bak onu yatağa düşüreceğim. Onun yaptıklarından tövbe etmezlerse onunla zina edenleri de büyük sıkıntıların içine atacağım. Onun çocuklarını salgın hastalıkla öldüreceğim. Yani demek ki bu kadına yüz tutan, çanak tutan ve bir şekilde onunla birlikte olanlar da vardı. Onun düşüncesine katılanlar, belki de gerçek anlamda zina edenler vardır. Ama kilise topluluğu neymiş? Biraz da birinci Korintliler beşinci bölümündeki gibi ne olacak? Hoşgörülüyüz. Evet, bu kişi günah işliyor olabilir ama bu kendisiyle Tanrı arasında bir meseledir. Biz karışmayız. İşte bu tarz anlayış İsa Mesih'e terstir. Birçok sefer olabiliyor günümüzde gerçekten kilisede belirli kelama aykırı bir günah olduğunda e, insanlar ya da önderler diyebiliyor. Ya bir şey olmaz, bizi ilgilendirmez, kendi hayatı, biz yeter ki toplanalım, hizmet edelim, işte Rab'be tapınalım. Hani insanların özel hayatına karışmaya lüksümüz yok ya da asla öyle bir iznimiz yok. Hayır, İsa Mesih hayatımızın özel kısmına girecektir. İsa Mesih sadece böyle ki kenarda durup da bir şey olmaz yeter ki kiliseye gelin demez. İsa Mesih için özel hayatımıza olanlar da önemli. Çünkü öbür türlü bizler iki yüzlü insanlar olmaya başlıyoruz. Kilisede insanların önünde farklı ama özel hayatımıza çok çok farklı olabiliyoruz. Bu olmaz. Bu kutsal bir hayata yol açmaz. O yüzden Rab İsa Mesih burada kilisesine diyor ki bak sen çok aşırı hoşgörülü oldun. Yani bu gibi insanların açık saçık günahlarına dur demen gerekiyor. Yeri geldiğinde disiplin uygulaman gerekiyor. Yeri geldiğinde kişi tövbe etmezse kilise dışına göndermen gerekiyor. Ve kilise olarak, bir kilise önderi olarak belki de en zor şey bu. Yani birinin böyle bir günahını tespit ettiğimiz zaman, gerekli zaman e, tanıdıktan sonra da kişi tövbe etmezse onu kilise dışına koymak zorundayız.
Öbür türlü kiliseyi çürütür, kiliseyi zehirler. Derse ki ama biz hoşgörülüyüz. Hayır, bu hoşgörü değil de bu bir yerden sonra gerçekten aptallıktır. Bu bir yerden sonra kendi aramızda zehir almaktır. Ve bu İsa Mesih'in de ismine, İsa Mesih'in de kutsallığına ihanettir kardeşler. Bu kilise fazlasıyla hoşgörülü bir topluluktu. O zaman ne diyor? Bütün kiliseler gönülleri ve yürekleri denetleyenin ben olduğumu bilecekler. Her birinize yaptıklarınızın karşılığını vereceğim. Şimdi bu neden önemli? Çünkü eski o inançlarda bir medyumcu, şu büyücü kadın mesela hep şu düşünceyle insanları e, büyülüyordu. Neydi? Ben yüreğini görebiliyorum. Ben içinde ne var ne yok biliyorum. Hani ben özel olarak senin e, artık ruhunu burada yoklayabiliyorum. Ve İsa ne diyor? Yalan. Bunu yapan kötü ruhlardır. Ben esas ben bilirim. İnsanın ruhunu bile bilen bir ben varım. Gerisi yalandır. İnanmayın, kanmayın bu gibi insanlara, bu gibi düşüncelere, kötü ruhların işlerine gitmeyin. Ben bilirim insanın içinde ne var. Ben yaptıklarınızın karşılığını vereceğim diyor. Sonra İsa devam ediyor. Size, yani Tiyatira'da bulunan öbürlerine, bu işe girmemiş olan, karışmamış olanlara ne diyor? Şeytanın sözde derin sırlarını öğrenmemiş. Ki bazen bu gibi sözlerle insanları çekebilir aralarına. İşte bak işte çok daha derin sırlar var, senin bilemedin. Hayır. En büyük derin sırlar burada. Rabbin sözünde. Rab ne diyor? Ben size diyorum, ben gelinceye kadar siz de olana sımsıkı sarılın. Evet, bırakmayın Rabbin sözünü, bırakmayın sadakatinizi, bırakmayın Rab'be olan sevginizi, kanmayın bu gibi şeylere. Ve ne diyor? Ben başka bir yük koymuyorum üzerinize. Ve son bir teşvik sözü, bir vaatle bitiriyor İsa Mesih. Diyor ki babamdan nasıl yetki aldımsa, galip gelene yaptığını işleri sonuna dek sürdürene ulusların üzerine yetki vereceğim. Bu yetki çok önemli. Bazen dediğim gibi bizler kilisede bir sorun olduğu zaman, açık bir günah tespit edildiği zaman kaçınabiliyoruz orada günahtır demekten ya da yargıyı koymaktan. Ama Rab ne diyor? O yetkiyi ben size verdim. Evet, özellikle kilise önderlerine Rabbin sözü bu yetkiyi verdi. Birinin günahına günah demek aslında benim aslında aklımdan çıkan bir şey değil. Benim zaten orada adını koyduğum değil. Tanrı'nın günah dediği bir şeyse o zaman bu yetki Rabbin yetkisidir. Bu benden değil, bu Rab'den gelir. Yeri geldiğinde Rabbin sözüne aykırı bir şeyler varsa kilisesinde ya da hayatımızda ya da başkasının hayatında, orada Rabbin yetkisiyle hareket etmek gerekiyor. Bu günahtır. Bu burada olmayacak demek gerekiyor. Bu yetkiyi ben veriyorum diyor.
Galip gelene sabah yıldızını da vereceğim. Kulağı olan ruhun kiliselere ne dediğini işitsin. Son bir sabah yıldızından bahsediyor. İlginçtir çünkü sabah yıldızı İsa Mesih için kullanılan bir söz. Burada daha sonra Vahiy yirminci bölümde görüyoruz. İkinci Petrus birinci bölüm ve on dokuzuncu ayette de bu söze rastlıyoruz. Şöyle diyor. Peygamberlerin sözleri bizim için daha büyük kesinlik kazandı. Gün ağarıp sabah yıldızı yüreklerimize doğuncaya dek. Karanlık yerde ışık saçan, saçan çıraya benzeyen bu sözlere kulak verirseniz iyi edersiniz. Sabah yıldızı, seher yıldızı kimdir? Aslında eskiden Venüs e, gezegen ilk e, parlıyor sabah e, saatlerinde ve ona sabah yıldızı derlerdi. Ve Kutsal Kitap diyor ki İsa Mesih o sabah yıldızı gibi ilk müjde, ilk ışık Mesih'ten geldi. Ama çok ilginç bir ayrıntı var. Eski Antlaşma'da Yeşaya on dördüncü bölümde yine iblisten bahseden bazı ayetlerde e, iblise de sabah yıldızı ismi verilir. Hatta Lucifer ismi buradan türemiştir. Parlayan, sabah yıldızı olan. Yani buradan ne anlıyoruz? Es- esas Rab İsa Mesih sabah yıldızı iken, parlayan, gerçekten e, en mükemmel olan ışık iken İblis her zaman onun yerini tutmaya çalışmıştır. Her zaman onun yerine geçmeye çalışmıştır. Ve bu yüzden Rab ne yapıyor? Her zaman bizi uyarıyor. Ve diyor ki dikkat et. Kilisemizin içinde de bazen Lucifer bir tür yıldız gibi, bir tür ışık gibi görünebilir. Aramızda bir kilise önderi kadın erkek fark etmeden çok güzel konuşabilir. Sanki Rab'den konuşuyormuş gibi davranabilir. Birçok kişi çok etkilenebilir onun sözlerinden. Ama ne dediyse yaptıklarına bakın. Hayatının, hizmetinin sonucunu dikkat edin. Ağacı meyvesinden tanıyacaksınız. Ne kadar güzel konuşursa konuşsun, ne kadar etkili olursa olsun, ne kadar çok büyük armağanları olursa olsun, çok dikkatli olmak lazım. Gerçekten orada İsa Mesih'in ürününü, sevgi, sabrı, esenliği yansıtıyor mu? Öbür türlü yalancı olabilir. Lucifer gibi İsa Mesih'in kılığına girmiş olabilir. Evet, bir ışık meleği gibi karşınıza çıkıp sizi aldatıyor olabilir. Buna dikkat edin. Evet kardeşler, Rab İsa Mesih kilisesini bu şekilde denetliyor. Çünkü kilisesini seviyor. Onu korumak istiyor. Ve yeri geldiğinde disiplin vermesi gerekiyor ki gerçekten kilisesi çürümesin, iblisin işine alet olmasın. Rab hepimizi korusun. Esen kalın.